Bugün sizlere hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle cehenneme gireceğiz. Ee, şimdi ilk önce obsidiyeni seçelim. Hatta girmeden size bir şeyler daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu cehennem modu niyeyse kasma yapıyor bende. Size söyleyeyim. Yani donuyor, kasıyor yani. Oyun resmen kasıyor. Ben de çaresini bulamadığım için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cehennem modu şey kayabiliyor. Ay kasabiliyor pardon. Şimdi arkadaşlar cehennem portalımız böyle bir şey. Şimdi bir çakmak lazım bize. Çakmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cehenneme yolculuk. Şimdi e, her şeyimiz var. Niye diğer niye dersiniz? Çünkü hileli arkadaşlar. Diamond zırh, diamond çorap, diamond çorap. Evet. İki kere dedim pardon. Diamond çorabımız, diamond kilodumuz, kilot mu pantolon mu ne işte. Diamond zırhımız, diamond kaskımız. Şimdi bunları giydim arkadaşlar. Aslında giymemize gerek yoktu da ben giydim. Hazırsanız girelim. Ama size bir şey daha söyleyeyim. Oyun, oyun kasma yapıyor girdiğimde. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi girdik, oyun kasma yapacak. Şimdi konuşacağım da oyun tabii ki de kasma yapacak. Çok eminim. Arkadaşlar size demiştim ölümsüz. Cehennem portalı yaptık şimdi. Ateş ve lava tekrar. Hayır. Pardon, burada zombi mi? Bir şey var da. Ama korkunç bir zombiye benziyor. Sen mi yenersin ben mi? Sen. Çünkü ölümsüzüm. Kesin biliyorum bu videoda şimdi kasma yapıyordu. Şunları öldüreyim de.
Şey, level atlama yok. E, ölümsüzde level atlama yok. Zaten ileri siz de biliyorsunuz. Eğer arkadaşlar otuz beğeni gelirse e, böyle ev yapabiliriz. Evden sonra villa, bir sürü şey yapabiliriz. Eğer otuz beğeni gelirse. İstiyorum otuz beğeni arkadaşlar. Fazla değil. Uçabiliyoruz bu arada. Aa, ne geldi. Ee, size bir şey daha söyleyeyim. Aslında ölümsüz olmasam zombiler direkt bana saldırır. Saldırmaz, ona vurduğumda hemen saldırır. Ölümsüz olduğum için saldıramıyor. Şimdi lavın içinde banyo. Dun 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 dun. Evet, biraz buraya girmeye tozmaya. Abi abi vallahi ben burada ben bunu korktum. Abi gözlerim mor. Sen nesin? Abi nereye gitti o? Abi nereye gitti o? Ben korkmaya başladım ya. Nerede o? Oha! Arkadaşlar inanılmaz gibi değil. Işınla, ışınlanıyor. Vuramadık mı? Nereye gitti ya? Aha. Senin ne işin var? Aa, ışınlanmadı arkadaşlar. Işınlandı pardon. Oha, daha vurmadan ışınlandı. He, geberdi mi? Bir dakika. Şimdi aa, yine zombi.
Tövbe tövbe arkadaşlar, bir şey diyeceğim de bu cehennem kaç kat? Tövbe tövbe ya. Üstte bile zombiler var. Geberdi. Şimdi lav banyosu. Arkadaşlar lav havuzuna düşüyorum. Atladım. Yüzerim mi? Gidiyorum. Gidip gidiyorum. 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 Aa. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Aa, toprak. Şimdi zombi acaba yüzebiliyor. Dur dur dur. Abi bu zombi değil. Bizim öldürdüğümüz başka. Oha. Tövbe tövbe ya, yüzüyor. Çamur, çamurdan bir hayvan var ya. O arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Abi ben acayip korktum. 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 Neydi öyle? O neydi? Sessiz konuşuyorum çünkü duydunuz değil mi? Kuş sesi, tövbe tövbe ya. Hadi lan hayatım. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Şu zombi öldükten sonra yapacağım. Biraz lavın içindeyiz. Neyse arkadaşlar, ben korktum. Bu videoyu da bitirmek istiyorum.